Bir yerinde bir ağrı var mı?
Evet, şuramda var şu anda.
Bakabilir miyim?
altı yirmi saatlerinde devamlı işe gittiğim üç yüz yirmi beş hattında ve bindiğimde e, aynı şekilde malum devamlı o arkadaşlarımız komple aynı arabayı kullandıklarından dolayı ve e, devamlı kullandığımız için de birbirimizi tanıyoruz ister istemez. Sabahleyin hayırlı sabahlar, iyi günler, hayırlı işler gibisinde birbirimize selamlar veriyoruz. Ve bu e, süreçte ayakta beklediğimiz için, arabanın biraz yoğun olduğu için bir kardeşimiz, kız kardeşimiz, on altı yaşında bir genç kız, o da ayaktaydı ve sabahleyin selamlaştık, arkama doğru geçti. Malum ki durağına geldiğimizde bir tane şahsın oturduğunu ve o ayaklanıp e, sanayi durağında ineceği için o kız kardeşimiz de onun yerine oturacaktı. Ve oturduğu e, süreçte zamanda e, tacizde bulunuyor bu şahs. Ve tacizde bulunduğu için de e, kız korkudan e, baktım seslendi bana. Orhan amca, bu şerefsize bir şey söyler misin? E, terbiyesizlik yapıyordu gibisinde bana seslenince ben döndüm, baktım kardeşimize, baktım kardeşim ağlıyor. Ve bu tacizde bulunduğu için de bunu uyardım. Hayırdır kardeşim, ne oluyor? Sen kardeşimi niye rahatsız ettin gibisinde sorduğumda sana ne oluyor? Sen kimsin? Sana ne gibisinde algıların içine girdi ve bununla ilgili e, münakaşa yaşadık. Münakaşa yaşadığımız andan itibaren de e, aracın sanayi durağına yanaştığı gibi kapı açıldı. Orta kapı açılınca da bıçağı e, salladı bana ve salladığı için de şu karaciğer altında e, kestiğini ben hissettim o sıcaklığından. Ve o anda vurduğu gibi de zaten kaçtı arkadaşımız. Ben de o anda e, polisi aradım. Polisi aradım ve şahsın e, böyle bir olaya teveccüh ettiği için e, şikayette bulundum ve sağ olsunlar emniyetimiz de e, derhal e, gelip o bölgede araştırıp buluyorlar, yakalıyorlar. Ben de tabii sağ olsun bizim e, şoför arkadaşımızla ricada bulunduk ve oradaki e, halkımıza da rica ettik. Yaralı olduğum için ve kan kaybı ediyordum. O anda direkt durmadan direkt Fatih Devlet Hastanesi'ne geldik. E, ve içeride de bir tane stajyer kardeşimizin olduğunu, o da e, tampon yaptığı için, müdahale ettiği için ki benim canımı o kurtardı. Ben burada da onlara da teşekkür ediyorum. Kızın anlattığına göre e, oturan aslında küçük kızın yanında bir video izletiliyormuş kıza ve bacağını öbür kızın bacağına değdiriyormuş. O kız korkudan sesini çıkartamıyormuş.
Ve o ayaklandığı zaman o kız oturduğunda bacağını sürterek ve affedersin el hareketi yaparak kıza tacizde bulunmuş. Kızın anlattığı bu şekilde. Ve o fark ettiği için zaten beni uyardı, bana söyledi. Orhan amca şuna bir şey söyler misiniz işte e, tacizde bulunduğu için söyledi diye. O anda ben müdahale ettim yani el ve e, hareketlerinde ve bacak hareketlerinde bir de video izlettirmiyormuş ortadaki arkadaşımıza. Sonra da bunlar bilgimiz oldu yani. Yani bizim ona müdahale ettiğimizi gördü. İnerken bıçaklayıp kaçtı yani.
Şikayetçisiniz.
Tabii şikayetçiyim, kesinlikle şikayetçiyim. Maalesef şu anda burada tek yaşadığını, ailesinin Manisa'da olduğunu ve polis tarafından yakalandığını, gereken cezanın verildiğini duydum, bildim, bilgilendirdiler bizi. Duyarlı insanlarımıza da rica ediyorum. Hepimizin kız kardeşi, kardeşleri, ailesi ve benim kızım ve o kızlarım da her gün okula gidip geliyorlar. Lütfen artık kendi ailelerimize, kendi eşlerimize, kendi kardeşlerimize sahip çıkalım.